Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size İngiltere'de evler ve kiralarla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi bizim eski evin içindeyim. Şimdi evi hazır boşaltmışken evin hem odalarını, evin büyüklüğünden bahsetmek istiyorum. Hem de Londra'da ev kiralarından bahsetmek istiyorum bu videoda. O zaman hemen evin içini bir dolaştırayım hızlıca. Şöyle girdikten sonra önce hemen merdiven ve hemen sağda mutfak karşılıyor. Şöyle orta boyutlu bir mutfak var. Buzdolabı şunun içine saklanmış durumda. Küçük bir buzdolabı var. Şurada bir küçük bir masa vardı normalde. Merdiven altında Harry Potter'ın yaşadığı yer. Ve küçük bir tuvalet var. Sadece tuvalet. Sonra yine orta büyük diyebileceğimiz bir salonu var. Şöyle salonda iki tane pencere. Bir tane T V altlığı var bu ev sahibinin. Sonra yine bahçeye açılıyor direkt salon. Yani orta küçük diyebileceğimiz, Londra için orta ama diğer şehirler için küçük diyebileceğimiz bir bahçesi var. Gördüğünüz üzere. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı birinci kata çıktığımızda ilk karşımıza ebeveyn odası çıkıyor. Bunlar da hep ev sahibinin. Gömme dolap var, o da ev sahibinin. İşte bu da yine bu büyük sayılabilir bir ebeveyn odası. Gardırop var, o da ev sahibinin. Bir ensuite var. Sonra hemen küçük kiler gibi bir şey var. Buraya istediğinizi koyabileceğiniz kiler gibi bir şey. Sonra küçük çocuk odası var. Küçük bir çocuk odası. Bunlar da hep ev sahibinin. Ev sahibi de bayağı eşya bırakmış evinde. Şimdi boşken görünce. İkinci kat bu kadar da işte. Son kata çıkıyoruz. Son kata çıktığımızda da karşımıza ilk bir kapı çıkıyor. Bu kapıda da boiler var. Yani bu kapıyı aslında hiç açmanıza gerek kalmıyor. Sağda hemen benim eski odam. Bu da vallahi benim için çok güzel boyutta bir odaydı. Çatı katı olmasına rağmen çatı çok daraltmıyor. Daraltmıyordu. İşte şu masa şu köşedeydi. Yanında çekmece, gardırop ve kitaplık. Bunlar da hep ev sahibinin. Yani benim sadece yatağım vardı. Başka bir şey almadım. Onun için yeni odamı almam gerekti. Sonra hemen yanında son katta da bir tane banyo tuvaleti var.
Bu da güzeldi. Sonra evin en büyük odasına giriyoruz bedroom olarak. Böyle kocaman bir oda. Yine çekmecesi, gardırobı, bir de işte yatak başı bir table var, masa var. Bu da hep ev sahibinin. Ve bu odada bahçeye bakıyor. İşte komşunun bahçesi, bizim bahçe. Çimler de bayağı uzamış. Evet. Güzel de bir ağaç manzarası var. Evet, evin kısaca bir turunu yapmış oldum. Şu anda yeni evdeyim. Size gösterdiğim ev End of Terrace diye geçen bir ev. Yani bitişik evlerin en sonu tarzında geçen bir evdi. üç katlı bir evdi. dört odalı ve bir salonlu bir evdi ve bu evin aylık kirası iki bin yüz pound'tu. Tabii evin tek masrafı evin kirası değil. Aynı zamanda faturaları. Faturaları aydan aya değişiyor tabii ki de ama yaklaşık iki yüz pound diyebilirim. Elektrik, su, doğalgaz. Kira ve faturalar dışında evin en önemli gideri aylık ödemeniz gereken Council Tax. Council Tax de belediyeye ödediğiniz vergi. İngiltere'nin neresinde olursanız olun bir ev satın aldığınızda veya kiraladığınızda her ay belediyeye vergi vermek zorundasınız. Tabii bu vergi bulunduğunuz belediyeye göre, şehre göre ve bulunduğunuz eve göre değişiyor. Mesela apartmanlar müstakil evlerden daha az ödüyor. Bizim bu eve ödediğimiz Council Tax ise aylık iki yüz pound'tu. Evde Kuzey Londra'da bulunan Enfield Belediyesi'nde bulunuyordu. Yani Zone dörtte bulunan bir evdi. Tahmin edebileceğiniz gibi ne kadar Zone bire, merkeze yaklaşırsanız kira fiyatları o kadar artıyor ve ne kadar merkezden uzaklaşırsanız kira fiyatları o kadar azalıyor. Yani biz merkezden uzak olmamıza rağmen aylık iki bin yüz pound bir kira veriyorduk. Yani bu da fazla ama Londra şartlarına göre normal. Böyle evleri de kimler kiralamak isteyebilir? Bizim gibi aileler kiralamak isteyebilir. Böyle evleri de Zoopla ve Rightmove gibi uygulamalar aracılığıyla bulabilirsiniz. Daha bir sürü site var. Yine aşağıda açıklamalarda yazarım. Ama benim asıl çoğunluğu oluşturan takipçilerim buraya tek başına gelmek isteyen öğrenciler, gençler. Sizler tabii ki de böyle evler bakmıyorsunuz. Siz daha çok daha uyguna kalabileceğiniz yerler bakıyorsunuz. Size de oda kiralayabileceğiniz siteleri önerebilirim. spare room nokta co nokta U K gibi, yine Rightmove ve Zoopla üzerinden odalar bakabilirsiniz. Başka siteler de var, yine açıklamalarda yazarım. Bunun dışında daha da uygun olsun diyorsanız birkaç farklı site biliyorum. Bunlar daha çok yurt ve hostel tarzında. Mesela bir tanesi L H A London diye bir site. Yani bu bunlar böyle iki üç kişilik odalarda beraber kalıyorsunuz. Yani herkesin tercih etmeyebileceği şeyler ama tabii ki uygun oluyor. Yani benim direkt kendi arkadaşım kalmıştı Londra merkezde. Uzun dönem kaldığınızda haftalık seksen doksan pound'a kadar düşebiliyor. Yani üç kişilik odada Londra Zone ikide haftalık seksen doksan pound çok çok uygun bir fiyat. Yani eğer bütçeniz daha bundan daha pahalı şeylere el vermiyorsa yani Düşük bütçeli konaklama seçenekleri de mevcut. Tabii sadece Londra'da maalesef kiralar bu kadar yüksek. Londra dışındaki mesela e, bu gösterdiğim ev iki bin yüz pound'tu. Londra dışında iki, aylık iki bin yüz pound'a yani havuzlu, havuzlu müstakil ev bile kiralayabilirsiniz. Gerçekten Londra'da biraz fiyatlar fahiş. Onun dışında İngiltere'nin başka şehirlerinde yaşamak istiyorsanız yine dediğim uygulamalardan bakarsanız daha ucuz olduğunu göreceksiniz. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur bu videoyu. Yine bu konu hakkında sorularınız varsa aşağıda yorumlar kısmında sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere.